Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün değişik bir video ile karşınızdayız. Bugün Emre abinin sistemi toplayacağız. Burada görmüş olduğunuz sistem benim hayatımda topladığım en pahalı sistemlerden bir tanesi olacak ama şöyle söyleyeyim. En top noktadaki sistem değil ama en uyumlu sistem var bugün burada. Şimdi arkadaşlar öncelikle parça donanıma baktığınız zaman her şey dört dörtlük, her şey on numara çünkü aynı zamanda ben yardım ettim. Aynı zamanda Emre abi arkadaşlarından yardım aldı ve müthiş bir sistem çıktı ortaya. Zaten sistemin kalbi olarak burada dört bin yetmiş Ti Super on altı gigabayt kullandık. Ve bunu destekleyecek olan da Tri olan Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X üç D işlemcimizi kullandık. on altı gigabayt Viper serisinden, neydi lan bunun markası?
Patriot Venom.
Patriot Venom markasının arkadaşlar R G B'siz. Bunu özellikle R G B'siz seçtirdim. Çünkü saçma olan bir şey normalde R G B'siz olanın daha ucuz olması gerekirken R G B'li olan daha ucuzdu ama R G B'li olan beş bin iki yüz megahertz. Burada altı bin megahertz C L otuz değerinde. Anakartımız, ekran kartımız, sıvı soğutmamız, power supply'ımız, ekipmanlarımız tam uyumlu çalışacak şekilde seçmeye çalıştık. Öncelikle bu sistemi de eleştirirken yorumlarda buna dikkat ederseniz sevindim. Ve emin olun şu an piyasası çok daha yüksek olan bir sistemi biz çok daha ucuza topladık. Fiyat söylemeyeceğim bu videoda. Ee, sizler zaten tahminlerinizi yorumlarda belirtirsiniz. Doğru olan en fazla beğeni alanı da zaten sabitlerim yorumda en üstte. otuz iki gigabayt kullandık. otuz iki gigabayt sadece oyun için yeterli. Ama render kurgu yapacaksanız altmış dört veya kırk sekize de çıkabilirsiniz. Yani bu denli bir sistemle otuz iki yeterli. Burada da arkadaşlar Goodream'in M iki S S D'si vardı. Şuraya koymuşum. Burada da arkadaşlar bir terabayt beş bin megabayt okuma, üç bin iki yüz megabayt yazma, hatta üç bin dokuz yüz olması lazım. Hani üç bin dokuz yüz yazması olan çok güzel bir M iki S S D var. Bu M iki S S D'de arkadaşlar aşağı yukarı piyasada iki bin lira ile iki bin beş yüz lira arası bulabileceğiniz bir M iki S S D ve piyasada beş bin megabayt okuma, iki bin bandında hiçbir S S D yok. Ya bakıldığı zaman. Hani bu M iki S S D'yi bu fiyata bulabilmek müthiş bir şey. Buradan da Goodream'e teşekkür ediyoruz ve ben e, bizzat kendim de daha öncesinde satın alıp iade etmiş olduğum bir kasa var burada. Rampage'in Prime Mesh modeli var. Rampage'in Prime Mesh modeli Corsair dört bin D'nin üç yüz altmış sıvı soğutma destekli hali. Öyle söyleyeyim size anlayabileceğiniz şekilde. Corsair dört bin D'ye çok benziyor. Bu arada arkadaşlar hava bir yandan sıcak, bir yandan da hava esmiyor. Yani bugün değişik bir hava var, çok terledim. Sistemi toplu, toplarken de biraz efor sarf edeceğimiz için hani pek karşınızda güzel görünmesem de hakkınızı helal edin yani. Ama bugün toplayacağım sistem harbiden muhteşem. Şimdi sistemin montajına ve kurulum aşamasına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi montajımıza geçtik. Ben burada konuşmayı bırakacağım. Birazcık el işçiliğim konuşacak. Sizi de müzikle baş başa bırakmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
And on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number.
Arkadaşlar son olarak bilgisayarın kurulumlarını yaptık. Windows kurduk. BIOS update'ini yaptık. BIOS ayarlarını yapmadık. RAM'lerimiz altı bin megahertz, C L on sekiz, pardon C L otuz, özür dilerim. Aklım D D R dörtte kaldı. C L otuz altı bin megahertz çok güzel RAM'lerimiz var. E, Patriot markasının Viper RAM'leri. R G B'leri zaten bu şekilde kasanın gözüküyordur herhalde. Şu anda kuramadığımız tek bir şey var. Yani montajı çok çekmedik çünkü inanılmaz derecede montaj bizi zorladı. Çünkü, e, sıvı soğutmayı üreten firma doğrudan kabloları anakart üzerine takılabilir yapmış. Yani R G B'leri kontrolcü üzerinden yönetemiyoruz. Kasamızın kontrolcüsü var ve şunu da söyleyeyim. Bu kasa videonun başında da söylediğim gibi şu an biz saat beş arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Bak abi on altı elli altı galiba, elli dokuz mu elli altı mı ne? elli dokuz şu anda. Arkadaşlar biz sabah buraya geldiğimizde saat ondu. on buçuk falandı. Ya dört beş saattir bu sistemle uğraşıyoruz. Allah'a çok şükür hiçbir sıkıntı yaşamadan kurduk. Sadece BIOS'ta ufak bir sıkıntı yaşadık. Expo Profile bire çektiğimizde anakartımız bir görüntü vermedi. Onu da direkt zaten, e, Max serisi bir anakart kullandığımız için M S I'nin arkada doğrudan flash'tan, e, flash, flash BIOS'tan, e, ayarladık onu. Bir sıkıntısı yok sistemin. Şu anda cillop gibi çalışıyor. İçerisinde doksan altı megabaytlık ön belleğe sahip olan L üç cache belleğe sahip olan Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X üç D işlemcimiz var. E, Thermalright Frozen, tam olarak neydi bilmiyorum da Frozen markası, ya Frozen olarak geçiyor. üç yüz altmış Core Liquid E R G B destekli. üç tane fanı olan yukarıda çok güzel. Ee, bu arada hava sirkülasyonu çok iyi kasanın. Yani bu kasa bilmiyorum hani Rampage nasıl üretmiş, nasıl yapmış, beni çok şok etti. Yani ben N Z X'te dört bin doksanlı kasa da topladım. Şu arkaya toz filtresi koymuyorlar. Bunun arkası açık. Bunun arkasını ben sizlere kamerada göstereceğim. Ekrana çıkar bir yere. Toz filtresi var. Hava sirkülasyonu iyi. Fan kontrolcüsü var ve kasada hiçbir şey siz yapmıyorsunuz. Fanları kon-, kontrolcüye kurmuşlar. Kontrolcü sadece kasanın üstüne yapıştırıyorsunuz ve her şeyi sadece bilgisayarın iç-, içine kuruyorsunuz. Yani siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Adamlar her şeyi ayarlamış. Yani çok basic, çok tak çalıştır olmuş. Yani bu yandan sistem çok hoşuma gitti ve üzerinde, e, power ve reset tuşu ayrı. Bir de arkadaşlar L E D tuşu eklemişler. Yani burada reset tuşundan kaçıp hani ha, resete bağlasınlar, resetten yapsınlar değil, doğrudan bir L E D tuşu koymuş ve görmüş olduğunuz gibi kırk sekizden fazla modu var. R G B modu ve renkleri çok güzel değişiyor. Benim tek sevmediğim yönü şu oldu arkadaşlar kasanın.
E, fan kontrolcüsünde sadece bu fanlara uygun fanlar takılabiliyor. Yani sıvı soğutmamızı da taksaydık sıvı soğutmamız ve fanlarımız aynı renkte yanacaktı. Aynı animasyonda yanacaktı ve hızlarını rahat bir şekilde ayarlayabilecektik. Ve kontrolcümüzü anakarta bağladığımızda M S I Center programı üzerinden her şeyi test edebilecektik. Her şeyi kurabilecektik. İstediğimiz fanı kapatabilip, istediğimiz fanı çalıştırıp, istediğimiz R G B'yi kapatıp, istediğimiz R G B'yi açabilecektik. Ama ve lakin böyle oldu. Yani hayırlısı olsun. Emre abiye de çok teşekkür ederim. Bize evini açtı, misafir etti. Aynı zamanda biz de onun sistemini iyi bir şekilde topladık. E, elimizden gelen her şeyi yaptık. Kablolamasını iyi yaptık ve bu kasa çok büyük ve çok büyük kasalarda kablolama yapmak çok zor. Yani düzgün bir kablolama yapmak, hani nasıl desem ki savaş alanı gibi oluyor ortalık. Ki zaten en başta masanın üstünde örtü vardı. Masanın üstündeki örtüyü de almak zorunda kaldık. Çünkü etraf bayağı bir dağıldı. En son dedim hani yenge bize kızmasın. <laughs> Ondan sonra dedim hani etrafı toparlayalım. Son bir sistemi kuralım. Son bir kapanış videomuzu çekelim. Normalde amacımız arkadaşlar sistemi kurup BIOS'larını ayarlayıp her şeyini kurup oyunları indirip oyun testi yapmaktı. Fakat oyun testinde artık Emre abimiz kendisi yapar. Bize videosunu gönderir. Biz de testlerini bir şekilde paylaşırız sizinle. Ama sistem gerçekten çok güzel. Yani ben normalde şöyle söyleyeyim. Kimsenin malında gözüm kalmaz ama bu sistem harbi çok yani böyle ben şey diyordum. Bende Ryzen beş beş bin altı yüz var. Zaten her oyunu rahat bir şekilde açıyor. İşte G T X on altı altmış Super var. Yayınlarımda üç yüz F P S Valorant oynayabiliyorum diyordum. Böyle bir sistem topladığımda dedim ki abi ben zevki unutmuşum. Hani gerçekten benim zevkim bilgisayar. Yani mesela bazılarının araba olur, bazılarının motosiklet olur, bazılarının uçak olur, ne bileyim bazılarının villa olur. Bizimki de bilgisayar. Ben o şeyi kaybetmişim artık bir sistem toplamaya toplamaya. Böyle bir sistemde görünce aşık oldum açık konuşmak gerekirse. Şimdi aşk meşk işlerini bir kenara bırakırsak bizi çok yordu. Hem Emre abi hem beni. Montajı ben yaptım ama Emre, Emre abi de elinden gelince yardım etti. Aynı şekilde bize evini açtı, yemek yedirdi, su içirdi, her şeye yardım etti. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum Emre abinin. O da kamera arkasında. İstiyorsa kendisi de görünmek isterse <laughs> gelebilir buraya ama <laughs> ben gelmeyeyim diyor. Neyse. Yani böyle oldu sistemimiz. Ben çok beğendim. Bu arada arkadaşlar aşağı yukarı piyasada on on iki bin arasında dolaşan iki yüz kırk hertz bin seksen p monitörü abimiz yedi bin liraya almış. Yani yedi bin lira şeyini almış. Yani yedi bin bandında almış. Bayağı iyi ve bu sistem aşağı yukarı piyasada yüz K. Ama biz yüz K'ya toplamadık. Çünkü elimizden geldiğince indirimleri kovaladık. Elimizden geldiğince tek tek parça parça özenli bir şekilde seçtik her şeyini. Bakıldığı zaman sistem bu şekilde oldu. Sizler beğendiyseniz yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.